Kahvaltı zamanı. Biber. Bu da değil. Ah, yumurtalar kaynadı. Değil işte. Kesinlikle bunlar değil. Artık ben kararımı verdim. Tamam, gidiyorum. Bunlar da dursun şimdilik. Ayşe'nin oyuncak mağazasına gitmeliyim. Kesinlikle gitmeliyim.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Merhaba Ayşe.
Merhaba, hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Ben çiftçi olmaya karar verdim.
Ne güzel.
Evet, çiftçi olmak istiyorum ama bu konuyla ilgili hiçbir bilgim yok ve malzemem de yok.
Tam yerine geldin. Senin için çok güzel bir setim var. Hemen açıp nasıl yapacağını sana göstereceğim.
Aa,
İlk olarak ahırı çıkartalım. Hayvanlarını buraya koyabilirsin.
hayvanlarım mı olacak?
Tabii ki bir koyun, bir at.
Hii, beyaz at.
Bunlar da diğer malzemeler ve tabii ki istersen kendine bir de yardımcı yapabilirsin. Hadi ilk olarak sana bir yardımcı yapalım.
Merhaba.
<laughs> Daha sonra hayvanlara nasıl bakacağını göstereceğim.
Lütfen.
İşte yardımcının saçları oluyor.
Çok çılgın bir yardımcı. Mavi saçlar.
O hazır. Şimdi koyunun ve atın da tüylerini yapabiliriz. Yani atın yelesini, koyunun yünlerini.
Koyunun yünü mü?
Ben atın yelesini yapayım.
Ben de koyunun yünlerini çıkartıyorum.
Benim koyunun tüyleri bayağı bir uzun oldu.
Evet, bayağı uzun yaptın. Havalar ısındığında bu yünler koyunu rahatsız eder. Onların kesilmesi gerekiyor.
Nasıl keseceğim?
Bunun için makasa ve tıraş makinesine ihtiyacın olacak. Hadi sana göstereyim. Önce makasla biraz kısaltıyoruz. Daha sonra tıraş makinesiyle kesebilirsin. İşte böyle.
Burada bir sürü tüyler kaldı. Bunları atayım mı?
Hayır hayır, koyunun yünlerini kesinlikle atmıyoruz. Onlar değerlendiriliyor. İp yapılabilir, örgü ip yapılabilir. Ayrıca bunları doldurup yastık, yorgan bile yapabilirsin.
Oo, bayağı o zaman kazançlı bir iş bu.
Tabii ki.
Hayvanlar çok iyi oldu. Ama Ayşe, benim asıl buraya gelme sebebim lezzetli domates, lezzetli biber ve diğer sebzeleri yemek.
Tamam. Son olarak toprak zemini hazırlayalım. Üzerine bu direkleri dikelim. Buralara da yeşil oyun hamuru kullanarak istediğin sebzeleri yapabilirsin. İşte domates mesela. Bu kovayla da sulayabilirsin.
Hadi bakalım herkes ahıra. Ayşe, çok teşekkür ederim. Ben bu seti alıyorum.
Rica ederim. Ne demek? Tabii ki de. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
<laughs> Hadi bakalım küçük kuzu. Senin de suyunu verdim. Şimdi herkes doğru ahıra. Hadi bakalım. Kartopu sende.
Çok teşekkür ederim. Ben de domatesleri toplayayım. Mis gibi kokulu köy domateslerim.